Herkese merhabalar. Ankara Şehir Kulübü'nden Efe Hoca ben. Bugün size yağ yakımınız için dairesel bir antrenman yaptıracağım. İlk egzersizimiz bir ısınma egzersizi olacak. Bu sistemde 3 tane egzersizi 30'ar saniye yaptıktan sonra 30 saniye dinleneceğiz. İlk egzersize başlıyorum. Ve şimdi ikinci egzersizimize devam ediyoruz. Dediğim gibi bu egzersizde 30 saniye olarak devam ettik. Serinin son egzersizi, üçüncü egzersizimiz jump squat egzersizi. İnebildiğin kadar aşağı in ve yukarıya doğru sıçra. Bu egzersizi de 30 saniye boyunca devam ettiriyoruz ve sonunda 30 saniye dinlendik. Evet, antrenmanımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk hareketimiz olduğumuz yerde diz çektik, koştuk. 30 saniye olduğumuz yerde koştuktan sonra ikinci egzersizimiz jump lunge egzersizi. Aşağı in, yukarı doğru sıçra. 15 saniye sağ bacak için, 15 saniye sol bacak için tekrarladık. Ve ikinci serinin son egzersizi push-up egzersizi. Şınav pozisyonuna geldin, dirseklerini geriye alarak aşağı in, yukarı doğru git kendine. 30 saniye daha bu egzersizi tekrarladıktan sonra 30 saniye dinlendik. Dairesel antrenman serimizin sonuna geldik. İki farklı seri seçtik sizin için. Üçer hareketlik ve aralarda 30 saniye dinlenmelik. Totalde bu 6 egzersizi 2 circle yapmanızı istiyoruz. 2 circle yaptığınız takdirde 15 dakika sürecek yağ yakım antrenmanı sona erecektir. Sporla kalın, aşkla kalın.